Merhaba arkadaşlar. Mikro denetleyiciler dersimizin 5. bölümü olan karşılaştırma konusuna hoş geldiniz. Karşılaştırma assembly dili için önemli bir konu olup amacımız burada mantık kapılarını kullanılarak iki yazmaç arasındaki değerlerin karşılaştırılmasıdır. Burada söz konusu olan mantık kapısı özel veya kapısıdır. İki tane assembly diliyle gelen komutumuz vardır. Bunlardan birincisi XOR WF, XOR literal W. XOR yani inclusive or, exclusive or, W with F veya exclusive or literal with W şeklinde iki temel komuttur. İşte bu komutlardan birincisi olan XOR WF komutunu inceleyelim. Komutumuzun söz dizimi XOR WF'den sonra karşılaştırmak istediğiniz yazmacının değeri kendisi, bu port A, port B veya herhangi bir etiket değeri olabilir. Virgülden sonra da D yani destination, siz karşılaştırma sonucunu nereye yazmak istiyorsunuz? Bu W yazmacının kendisi de olabilir veya karşılaştırdığınız portun kendisi de olabilir. F yazmacı içerisindeki bilgi ile W yazmacı içerisindeki bilgi karşılaştırılır. Sonuç eğer D eşittir W ise W'ya, eğer D eşittir F ise yazmaca aktarılır. W yerine 0, F yerine de 1 kullanabilirsiniz. Örneğimizde biz port A'nın değerleriyle W'nun değerlerini karşılaştırıyoruz ve hedefimiz W olduğu için sonucu W yazmacına yazdığımızı görüyorsunuz. Burada karşılaştırmamız port A ile W yazmacının değerlerinin özel veya kapısı olarak karşılaştırmasından ibaret. Diğer komutumuz ise XOR literal W'dur. Yine karşılaştırma için kullanılır. Fakat burada bir portun W yazmacıyla değil de bir K sabitinin değerinin W yazmacının içerisinde yer alan değerlerle karşılaştırması ile ilgilidir. Eğer K sabiti içerisindeki bilgi ile W içerisindeki bilgi karşılaştırılır ve sonuç her zaman W yazmacının kendisine aktarılır. Örnek olarak XOR literal W'dan daha sonra ikilik sayı sisteminde yazılmış 8 bitlik bir değerim var. Bu değerlerle ben ne yapıyorum? W yazmacının içerisindeki değerleri birer birer özel veya kapısına göre karşılaştırıyorum ve sonucu tekrar W yazmacına yazıyorum. Şimdi burada önemli olan, bizim bilmemiz gereken bu özel veya nasıl çalışır?
Bunu yapabilmek için ilk önce size bir özel veya kapısını göstermek istiyorum. Bu kapı nasıl çalışıyor? İlk önce bunun elektriksel devresini görelim. Şimdi bir tane elektriksel bir devre çiziyorum. 5 voltluk bir gerilimimiz olduğunu düşünün. Şurada bir V değerimiz var. Bu eşittir 5 voltluk bir gerilimimiz olsun. Bir tane direncimiz var. Bu da bir R olarak ifade edilsin. Şurada bir A anahtarımız ve B anahtarımız olsun. Ve sonucu da biz bir lambaya bağlayarak çıkış alalım. Bu da C olsun. Şimdi bizim özel veya kapımız şu şekildir. A hem 0 konumunda hem de 1 konumunda olabilir. B anahtarı da aynı şekilde 0 ve 1 konumunda olabilir. Burada ifade edilmesi gereken şu. Siz 5 voltluk gerilimi direnç üzerinden uyguluyorsunuz ve direnç ne yapıyor? Akıyor ve C lambasını yakması gerekiyor. Fakat bunu yakabilmesi için A ile B kapısı arasında bir geçiş olması gerekiyor. Diyelim siz A kapısını, A anahtarını 0 konumuna getirdiniz. Şimdi ne yapıyor? Elektrik akımımız geliyor. A 0 konumunda olduğu için devam ediyor. Fakat şu an için B anahtarının konumu çok önemli. Eğer siz B anahtarını bir konumuna getirirseniz ne olacak? A anahtarı üzerinden B anahtarı üzerine akım akacak ve C çıkışı yani lambamız yanacaktır. Bu ne demek? Eğer bunu bir tablo halinde gösterirsek şöyle A ve B kapısının konumu ve C'nin çıkışını düşünelim. Öyleyse bizim A 0 olabilir, B 0 konumunda olabilir, A 0 iken B 1 olabilir veya A 1 konumundayken B 0 olabilir veya her ikisi 1 konumunda olabilir. Şimdi bakıyoruz, A 0'dayken B'nin konumu da eğer 0 olursa, tekrar şunu silelim. Ben B'nin konumunu 0 yapıyorum. Şu an bakarsak elektrik akımı A üzerinden geliyor fakat herhangi bir yön yok olmadığı için, yani kapalı devremiz açık olduğu için geçiş yapamıyor. Öyleyse A 0 iken B 0 iken çıkış ne olacak? 0. Fakat A 0 iken eğer siz B'yi 1 konumuna getirirseniz C'nin çıkışı olacaktır. Yani 1 veya A 1 konumuna getirip C, B anahtarını da 0 konumuna getirirseniz yine bizim çıkışımız 1 olacaktır. Çünkü lamba yanacaktır. Fakat hem A anahtarını hem de B anahtarını 1 konumuna getirirseniz bu sefer çıkış olmayacak, C yanmayacağı için yine çıkışımız 0'dır. Yani özel veya'nın çalışma prensibi budur. Biz kapıyı da şöyle ifade ederiz. Veya kapısı sayısal mantıkta bilirsiniz şöyledir. Özel veya'nın sembolü de şu şekilde gösterilir. Eğer matematiksel olarak göstermek isterseniz burada C eşittir A özel veya, yani şu şekilde bir sembol ile gösterilir. B şeklinde yazılır. Bunu isterseniz açabilirsiniz. A çarpı B'nin değili artı A'nın değili çarpı B şeklinde de gösterebilirsiniz. Bu şekilde ifade ediliyor. Aynı mantığı kullanarak biz ne yapıyoruz? Şöyle yapalım. Bunları bir silelim tekrar. Mesela bizim bir W yazmacımız var. Bir de K sabitimiz olsun örnek olarak diyorum. Bunları tablo halinde gösterelim. Şöyle bir tablo çizelim. Bir de bit sayısını şöyle gösterelim. Tekrar. Mesela 0. bit, 1. bit, 2. bit, 3. bit, 4. bit, 5. bit, 6. bit ve son olarak 7. bitimiz var. K sabitimiz var. Bir de bunun neyi olacak arkadaşlar? Sonucu. Yani özel veya sonucu, yani W yazmacıyla bizim K sabitimizi özel veya olarak karşılaştırmamız gerekiyor. Bu sonuçlar olduğunu düşünelim. Örneğin W yazmacının 0. biti 0 olsun. 0, 1. Rastgele bir değer atayalım şöyle. Tekrar K yazmacına bakalım. Ona da rastgele değerler atayalım. Şimdi özel veya'nın mantığı nedir? Siz ne yapıyorsunuz? Karşılaştırıyoruz. Eğer girişler aynı ise ne yapıyoruz? Çıkışlar 0 oluyordu. Öyleyse 0, 0 olacak. Girişler farklı ise çıkış ne oluyordu? 1 oluyordu. 1 olacaktır, 0 olacaktır, 0 olacaktır, 1 olacaktır, 1 olacaktır ve 0. Gördüğünüz gibi bu sonuç nereye yazılacaktır? Eğer siz XOR literal W kullanıyorsanız sonuç nereye yazılacaktır? Zaten W yazmacının kendisine. Şimdi bir örneğe bakalım ve örnekten bunu daha iyi anlamaya çalışalım. Tekrar sunum dosyama gidiyorum.
Şimdi birinci örneğimize bakalım. Ne yapıyoruz? Bir test olarak adlandırılan bir etiketimiz var. Move F komutumuz var. Bu ne yapıyoruz? Port A'nın değerini alıp nereye atıyoruz? W yazmacını atıyoruz. Daha sonra W yazmacını attığımız değere bakıyoruz. XOR literal W ile ne yapıyoruz? Sabiti W yazmacına atıyoruz şu an için. Gördüğünüz gibi. Daha sonra karşılaştırıyoruz. Yani W yazmacıyla sabiti karşılaştırıyoruz şu an. Karşılaştırma sonucu neye bağlı şu an için? Port A'nın değeriyle bu şu an ekranda gördüğümüz K sabitinin değerine bağlı. Şimdi sonuç nereye yazılacak? W yazmacına yazılacak. Fakat W yazmacının şöyle bir şeyi var bizim status yazmacımızın. Aritmetik ve logaritmik mantıksal işlemlerinin sonucu her zaman statüsün ikinci bitini etkiler. Eğer sonuç, yani karşılaştırma sonucu 0 ise statüs yazmacının ikinci biti 1 olur. Eğer karşılaştırma sonucu 0 değilse, herhangi bir değilse statüs yazmacının ikinci biti 0 olmaya devam eder. Biz burada ne yapıyoruz? Port A ile bu K sabitinin değerinin özel veya olarak karşılaştırılma sonucu 0 ise statüs yazmacının ikinci biti 1 olacak ve biz ne yapıyoruz? Bit file skip set dediğimiz, yani ne yapıyoruz? Eğer statüs yazmacının ikinci biti 1 olduysa go to testi pas geçiyoruz ve port B'nin 0. bitini, yani bir led bağlıysa aktif ediyoruz. Yani burada önemli olan logaritmik, yani özel veya olan karşılaştırma sonucunun bir kere bir ihtimali sıfırdır. Bunun dışında 254 tane ihtimalde sıfır değildir. Yani demek ki buradaki K sabiti özel bir sabittir. Demek ki bu bir şifredir. Eğer kişi port A'ya aynı şifreyi özel V olarak giriyorsa, yani karşılığını giriyorsa demek ki biz bir kapıyı açıyoruz gibi bir güvenlik sistemi var burada. Başka bir örneğe bakalım. Şimdi move F komutuyla ne yapıyoruz? Port A'nın değerini W yazmacına atıyoruz. Daha sonra W yazmacındaki değerle yine bir bizim sabitimiz var. Bunu karşılaştırıyoruz. Karşılaştırma sonucu nereye yazılıyor şu an için? W yazmacına yazılıyor. Çünkü XOR literal W kullandık. Daha sonra W yazmacındaki değeri de nereye atıyoruz? Port B'ye atıyoruz. Port B'ye attıktan sonra ne yapıyoruz? Her zaman karşılaştırma işleminin sonucunda port A'ya ne girersek o karşılaştırmanın sonucunda B ile karşılaştırma sonucu port B'ye yazılıyor. Yani siz port A'yı değiştirdikçe port B'nin de değiştiğini göreceksiniz ve bu devamlı anlık olarak gelişen bir sistem.
Bu iki temel komutumuz arkadaşlar bizim XOR, yani özel veya karşılaştırma komutlarımız. Ya bir portla W yazmacını veya bir sabitle W yazmacının değerlerini karşılaştırabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde karşılaştırma ile ilgili örnekler yapmaya çalışacağız.